می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی. می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی. می‌دونستی ننه ننه.
Kaydı başlattım.
Hı hı.
Hocam şimdi diğer videolarda biz komutanların statları ile ilgili bir on dakika konuştuk.
Hı.
Yetenek türlerin aktif ikinci vuruşu bir de pasif şey olarak da bir onun hakkında da bir yirmi dakika falan konuştuk.
Hı hı.
Şimdi aynen, konuştuk hocam.
Sıra tabanlı yetenek. Hı hı.
Şimdi savaş mekanikleri ile ilgili konumuz.
Hı.
Normal, normal saldırı hasarıyla yetenek.
Şimdi e, oyun
Evet, sendeyim hocam.
tabii. Şimdi oyunda hani biz bunları niye e, bunlar niye elzem bir bilgi? Çünkü biz dizilimleri bundan sonra yapmış olduğumuz her şeyi, taşları, maçları vesaire, e, araştırmaları e, ya da komutan dizilimleri, yetenek seti, yetenek tercihleri vesaire hepsini hani oyunu anladığın zaman, e, bazı şeyleri idrak ettiğin zaman tercihlerini doğru yapabiliyorsun.
Hı hı.
Ee, şimdi savaş mekanikte e, askerlerin e, etkilerine, savaş çıktıları, şey, hasar savaşta hasar çıktılarına bakacağız. Onları e, inceleyeceğiz, analiz edeceğiz. Ve e, şöyle bakayım, burada benim şeylerim var mı? İki tane, iki tane komutan, iki tane komutan acaba şeyim var mı? Bir raporum var mı? Ben bu mor komutanla bu ara çok uğraştım.
Çözüm çözüm oldu mu? Geldi.
Evet. Ee, şimdi bunu normalde tek komutanda da test edebilirsiniz. Ee, mesela buraya bir tane komutan koyduğumuz zaman bakın şurada üçüncü dizilimde soru işareti var. Burada üç bin iki yüzlük bir normal saldırı hasarı var. Bu rapordan şunu anlıyoruz. Benim elli beş bin iki yüz askerle başladım ya. Ee, elli sekiz saniyede üçüncü dizilimde hiçbir komutanın üçüncü. üçüncü. üçün katlarında üç, altı, dokuz vesaire bu böyle gidiyor. Üçüncü hiçbir komutanın burada önderlik etmediği için sadece üçüncü saniyede, altıncı saniyede, dokuzuncu saniyede kalan askerlerin hasar çıktılarıdır bunlar. üç bin iki yüz tane, e, şey üç bin iki yüz tane karşı taraftan e, benim normal o atlı atlı askerim karşı taraftan e, mızraklı askeri kesmiş. Peki buradaki sayılar niye yüksek?
Hmm.
E, buradaki sayılar şundan dolayı yüksek. Onda e, yedi sefer e, bu etkinleşmiş.
Evet hocam.
beş sefer bu etkinleşmiş. beş sefer de bu etkinleşmiş. Şimdi taze bir şey. E, burada niye bu yedi sefer etkinleşmiş? Bir, dizilim e, iki komutandan oluşuyor. İki, Rani sürekli e, Atilla'yı beslediği için, bunu çifte saldırıya soktuğu için sürekli bunu tetiklenme ihtimaline sokuyor. Bakın buradaki sekiz saniye e, niye etkinleşmiş? Şimdi bu yeteneği okuduğumuz zaman tüm kahramanlar kritik vuruş oranına sahip. Dizilimde iki tane kahramanım olduğu için normal askerlerim kritik vuruş yapmadığı için, hani burada bak çok ince bir makro bilgi daha veriyorum. Bunun şeyi azalmış. Etkinleşme oranı azalmış. Buraya nasıl e, anlatmaya çalışacağım? Şimdi normal saldırı komutanın o turdaki e, düz vuruş hasarıyla o turdaki sahip askerlerin vurmuş olduğu hasardır. Normal saldırı hasarı. Eğer çifte saldırı varsa hem komutan hem askerler çifte saldırı vurur. Eğer Lubu gibi, Guan Yu gibi normal saldırılarda kritik vuruş vurma ihtimali varsa ya da e, şu eleştirisel içgörü gibi şey varsa orada kritik vuruş yapabilirler. Normal saldırının şu şuradaki hasarın en yüksek olduğu, en yüksek olduğu dizilim Lubu dizilimidir. Çünkü Lubu'nun ee, şöyle anlatmaya çalışalım. Bir tane Lubu dizelim. Lubu, Guan Yu, Atilla alıyorum. Bunun yeteneklerine bakayım. Eleştirisel içgörü, eleştirisel içgörü, eleştirisel içgörü. Bunun imza yeteneğinde zaten e, ne var? Kendi kritik oranını arttırma var. Kritik, kritik, kritik. Buradan ne alıyorum? Kritik vuruş oranı yüzde yirmi beş alıyorum. yüzde on buradan alıyorum. on, yirmi, otuz, elli beş. elli beş e, temel kritik oranıyla başlıyorum bir kere. Gene de rapora dönecek olursak gene de şunu gözlemliyoruz. Ee, birçok raporumuzda mesela şu raporu, e, bu rapor olmaz çünkü bu raporun şeyleri, e, yetenekleri düşük seviye. İlişkide şunun P V P raporlarında e, hemen hemen bire sekiz gibi, e, ne bileyim bire dokuz gibi, yani burası bir vurduysa yetenek hasar çıktı senin dokuz oluyor gibi oranlara sahip. Normal saldırılar e, bu oyunda pek etkili değil. Hatta şuradan bulabilirsem burada göstermek daha doğru olur. Normal saldırılarıma bakıyorum. Şimdi zaten kaça kaçmış burada? bire yedi oranında var.
yirmi sekiz saniyelik bir raporda askerlerim benim çifte saldırı, mifte saldırı, bakayım dizilimde e, kritik yeteneği kullanmış mıyım? Kullanmışım. Kritik vurduysa normal askerler kritik vurdu. İki katına yakın hasar verdi. Normalde vermesi gereken iki katına hasar verdi. Çifte saldırıdan iki sefer vurdu. yirmi bir bin sekiz yüz askeri karşı taraftan e, öldürmüşüm. Ama yeteneklerim toplamda yüz elli yedi bin asker e, karşı taraftan öldürmüş. Ee, savaş mekaniğinde de normal saldırı ve beceri saldırısının e, etkinliğini gördük. Bunun sebebi niye? Şundan dolayı benim dizilimimde Mulan'ın beş yıldız. Yani şu imza yeteneğim e, beş yıldız yetenek gibi. Diğer tercih etmiş olduğum iki yeteneğim de dört yıldız. Neredeyse full. Normal saldırı de sadece sezon birin e, oyuna başladığımız zaman sezon birin ne zamanı? İlk kırk günü yardımcı olacaktır. kırkıncı günden sonra, hani ikinci ayından sonra komutanlar beş yıldız ve yani komutanlar şu seviyeye geldikten sonra normal saldırının bize artık bu oyunda hiçbir katkısı yoktur. Oyuna bir güncelleme, bir değişiklik, mekanik bir değişiklik, sayılarda bir şeyler gelmediği sürece e, sadece Lubu kıtasında normal tabii sadece Lubu kıtasında normal saldırı benim gözümde hala deneyseldir.
Gelmediği sürece aynen öyle.
Ee, normal o da şöyle, niye deneysel? Şimdi normal saldırının hasar çıktısını anladık, analiz ettik. Ee, niye deneysel onu anlatacağım. Ben Lubu kıtasında bile normal saldırıyı e, tavsiye etmiyorum. Şimdi deneysel olma sebebim şu. Bu benim Lubu kıtam. Ne kadar? yüz yirmi bin e, askerim var. Ben bu yüz yirmi bini e, işte eşyalarını yıldızladığım zaman vesaire şey yaptığım zaman e, savaşta da birlik buff'unu vesaire e, şey yaptığım zaman yüz otuz yüz elli binlere çıkartabiliyorum. Doğru mu?
Doğru hocam.
elli bin askerle start verebiliyorum. Mesela ben yüz elli bin askerle şurada savaştım. Gittim, dövdüm, dövdüm, bunu kovdum. yüz elli bin askerimden yüz yirmi bin askerim kaldı. Normal saldırı hasarım ister istemez düştü. Şimdi yüz elli binlik raporda benim, örnek veriyorum, yirmi beş K'lık normal saldırı hasar çıktım varken bir sonraki gireceğim savaşta yüz yirmi bin askerimde yirmi beş bin değil yirmi binlik bir asker şey hasar çıktım olacak. Askerlerimi kaybettim. E, yüz yirmi bin, onu gittim onu da dövdüm. yüz bin askerim kaldı. Hasarım bir daha düşecek. Diğer bir senaryoda uzun süreli savaşlarda da işte bu asker sayım azaldıkça benim normal saldırı hasarım da düşecek. Çünkü asker kaybediyorum. Yani ben normal saldırı savaş mekaniklerini e, savaş raporları, savaş raporlarında e, şeyleri incelediğimiz zaman e, hasar çıktılarını normal saldırı e, şeylerini ben e, pek tavsiye etmiyorum.
Bufflarını. Şurada savaş mekaniklerinde hani dedik ya bütün olaylar statlar, bütün olaylar statlar. Eğer kudret kahramanıysa kudr- kudreti yüksek değerler senin eee, şuradaki e, istatistik buradaki kudret becerisinin hasarını arttıracak. Eğer senin kudretin zırhın yüksek ise şuradaki kudret savunması değerini arttıracak. Strateji oranı yüksekse strateji savunmasını arttıracak. Yani buradaki buff'taki benim en değerli bulmuş olduğum kısım şu ilk ikisini ben görmezden geliyorum. Kudret savunması, strateji savunması ve can değerleridir. Çünkü kudret saldırısı ve strateji saldırısı hani burada yüzde yüz altmış yedi, yüzde yüz yirmi bir diyor ya. Buradaki şuradaki kudret becerisini yüzde yüz yirmi etkilemiyor. Sadece burayı etkiliyor. Normal saldırıyı etkiliyor. Savaş mekaniklerindeki hasar çıktısı analizimiz de bu yönde. He, peki bu bilgileri öğrendik, ne oldu?
Ne olmuş olabilir?
Mesela ben şöyle bir strateji yapıyorum.
Evet.
Heh, yani mesela şöyle bir strateji yapıyorum. Benim oynamış olduğum dizilim bu. Mızraklı seçiyorum.
Selamun aleyküm.
Xfin kardeşim hoş geldin.
Ee, bir saniye.
Videodayız.
Hoş bulduk.
Şimdi ben bu vermiş olduğum bilgilerde bakacaksınız. Bakın bak buradan zırh değeri almış. Ondan sonra komutanın normal saldırı hasarını yüzde üç almamışım. Bunu ayrı bir anlatacağım. Zırh değerleri almışım. Burayı komple oyundan silmişim. Oyundan neleri sildim? Bak birliğin saldırı bonusu. Niye? Bu benim komutanımın hasarını arttırmaz.
Hocam bir şey
Bu benim askerlerimin hasarını arttırır.
daha detaylı anlatsak ya burayı. Girelim mi daha detaylı?
Olabilir. Ee, anlatmaya çalışalım.
Şöyle şimdi bir zaten yeni geçmedik mi abi? Şöyle yapalım.
Hı hı.
<clears throat> Şimdi biz biz buraya bir yetenek ağacı diyelim.
Yetenek ağacı diyelim.
Tamam mı? Ee, o zaman şöyle yapalım. Bir video durdurayım, bir şeyine bakayım.
Hı hı.
Kalitesine bir kontrol edeyim. Hemen bir dakika hocam.
Hı hı.
Biz şu an şeyi bitirdik. Yani dedik ya ne işimize yarayacak dedik. Onun hakkında bir yorum yaptık. Savaş şeyine baktık.
Hı hı.
Raporlara baktık.
Hı hı.
İkili normal saldırıya baktık.
Hı hı.
Bunu bitirdik. Şimdi yetenek ağacına geçelim.
Hı hı.
Bu çünkü detaylı bir konu abi. Bu e, çok önemli bir konu. Yani on bin yüz bin izlenecek bir konu. O yüzden bunu şey yapalım. Durduralım. Beyler izlediğiniz için teşekkür.